Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece iki beze ile baklava yapacağız. Hamur açmasını bilmeyenler bile bu tariften sonra evlerinde baklava yapabilecekler. Kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlıyoruz. üç su bardağı toz şekeri tenceremin içerisine aldım. Üzerine de üç su bardağı suyu ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetimin içerisine bir dilim limonu sıkıp kabuğuyla birlikte içerisine bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra harlı ateşte on dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Diğer tarafta da hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuz için bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt. Malzemelerimizin hepsi oda ısısında olsun lütfen. Yarım çay bardağı yoğurt. Dolu dolu bir yemek kaşığı da eritmiş olduğum tereyağını da ilave ettim. Hemen üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu, bir yemek kaşığı elma sirkesi döktükten sonra sıvı malzemelerimi karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Un olarak baklavalık un kullanırsanız daha güzel olacaktır. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, un miktarını versem dahi lütfen siz kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullandığımız unun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Hatta malzemelerimizin ısısında bile un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Çok çabuk toparlanabilen hamur arkadaşlar. Hiç zorlanmayacaksınız açarken, yumuşacık pamuk gibi bir hamur olacak. Bakın hamurum hazır bile. Hamurumu böyle pürüzsüz bir hale getirebilmek için tezgahımın üzerinde tekrar bastıra bastıra yoğuruyorum. Hamurumu toparladım. Şöyle göstereyim sizler için de, yumuşacık bir hamur arkadaşlar.
Hamurumu tekrardan tezgahımın üzerine aldım. İki eşit parçaya bölüyorum. Yuvarlak bezeler haline getirelim. Üzerini örterek yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirelim. Dinlendirmiş olduğum hamurumun bir tanesini hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için ve yağlı bir hamur olduğu için hiç un serpiştirmenize gerek yok. Bakın hiç un kullanmadan, nişasta kullanmadan kendiliğinden açılıyor. Yumuşacık bir hamur arkadaşlar. Çok ince olmayacak şekilde açabildiğiniz kadar açabilirsiniz. Bakın bu formda açarsanız katlama işleminiz daha kolay olacaktır. Üzerine şöyle bolca nişasta serpiştirelim. Biliyorsunuz baklava nişastayı sever arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her tarafını nişastaya buladım. Bir kesme ruletinden yardım alarak videoda görmüş olduğunuz gibi karşılıklı üçer şerit olacak şekilde kesiyorum. Uç kısmından katlayarak başlıyorum arkadaşlar. Her katladığım kata da tekrardan nişasta serpiştiriyorum. Bu aşamaları doğru bir şekilde takip ettiğinizde gerçekten kusursuz ve lezzetli baklavalar elde edeceksiniz. Katlama işlemi bu kadardı arkadaşlar. Bunu hemen kenara alıyorum, üzerini örterek ikinci bezem için hazırlıklara başlıyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde açtıktan sonra üzerine bol miktarda nişasta serpiştiriyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde yapacaksınız. Destekleriniz benim için çok önemli.
İkinci bezemden sonra şimdi ilk katlamış olduğum hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Parmak uçlarımla hafif hafif bastırıyorum. Merdaneden yardım alarak açabildiğimiz kadar açıyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katlamış olduğumuz her katı incecik olacak şekilde açılmış oldu. Açmış olduğumuz bu katın üzerine de bolca ceviz serpiştiriyoruz. Tabi sizler fıstık, fındık hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Cevizleri iyice her tarafına yayıyoruz. Uç kısmına cevizleri getirmedim ki katlarken iyice yapışsın diye. Şimdi hamurumu sıkıca rulo şeklinde sarıyorum. Dilerseniz uç kısımlarını keserek kullanmaya da bilirsiniz tabii ki. Rulo şeklinde sarmış olduğumuz baklavamızı birer parmak kalınlığında kesiyoruz. Şöyle iç kısımlarını da göstereyim. Elimizle düzeltip tepsiye diziyoruz. Diğer bezemi de aynı şekilde açtım arkadaşlar. Onu da birer parmak kalınlığında kesiyorum. Bakın bu şekilde hazırlamış olduğumuz baklavaları tepsime yerleştiriyorum. Oldukça pratik bir şekilde baklava yaptık arkadaşlar. Sizler de yapamıyorum diye üzülmeyin. Bu tarifle gerçekten çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Şimdi baklavalarımızı fırına vermeden önce yağını dökelim. iki yüz gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tereyağının köpüğünü aldım arkadaşlar. Üstünde köpük bırakırsanız siyah siyah görüntü olacaktır. Bu da bizim hiç hoşumuza gitmez. Bu yağın hepsini baklavalarımın üzerine kaşıkla döküyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi baklavalarımın yağını da verdim. Bu arada fırınımı da yüz elli dereceye ayarladım. Baklavalarım hafif hafif böyle pişmeye başladığı an fırınımın derecesini yüz yirmiye düşürüyorum. Ağır ağır yavaş yavaş pişiriyorum. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde pişti. Fırından çıkardım arkadaşlar. Şöyle ilk sıcağı çıkana kadar bekliyorum. Daha önceden yapıp soğuttuğum şerbetimi baklavamın her tarafına gelecek şekilde veriyorum. Şerbetini çekmesi için yaklaşık bir iki saat dinlendirseniz ya da bir gece önceden yaparsanız daha lezzetli baklavalar elde edeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi baklavalarım şerbetini çekti. Muhteşem görünüyor arkadaşlar. Sizler de denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.